Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dua çiçeğini ekeceğim. Şöyle bir budak bir arkadaşımdan aldım. Onu suya koydum, köklendirdim. Yaklaşık bir aydır suda bekliyordu. Böyle gördüğünüz gibi alt kısmından kökler saldı. Bayağı da güçlü kökler bunlar. Şimdi onu nasıl ekeceğimi göstereceğim. Şöyle marketlerden aldığım torf toprağı. Daha önce bu saksıda başka bir çiçek vardı. Onu başka yere aktardım. Saksının alt kısmı delinmiş, drenajı sağlanmış bir saksı. Mutlaka saksılarınızın alt kısmını delin. Çünkü içinde su birikirse çiçeğinizin köklerinde çürüme yapar. Her nasıl çiçek olursa olsun bu böyledir. Her çiçeğe mutlaka saksı altları delinmiş olması gerekiyor. Köklendirdiğim dua çiçeğimi hemen şu şekilde açıyorum toprakta bir yer. Toprak zaten nemli. Şöyle yerleştiriyorum. Ve bu şekilde ekimini tamamlıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu suyu da dökebilirsiniz. İçinde köklendirdiğiniz çiçekleri köklendirdiğiniz su özellikle bitkilere çok faydalı. Hem bekleme açısından hem de bitkinin ona saldığı bir takım sıvılar, mineraller açısından hormon görevi görebiliyor. Dua çiçeğinin bakımı genelde gölgede yetişiyor. Yani güneşe koyduğunuz zaman çok sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Aydınlık, güneş görmeyen bir ortamda bu çiçek daha güzel oluyor. Yaprakları yukarı yukarı gidiyor. Eğer güneş görürse yapraklarında kurumalar oluyor ve kendini yapraklarını aşağı doğru salıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dua çiçeğiyle karşınıza geldim. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.